Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Apple Watch'ın kordonunu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ben iki tane kordon açtım. Ben e, şunu denedim arkadaşlar. Şu, şu oldu. Bunu da deneyeceğiz arkadaşlar. Şu hemen size şöyle göstereyim. Şuradan basarak takayım. Bir dakika. Arkadaşlar bunun kadar lanetli bir şey yok. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Apple Watch kordonu takmak kadar lanetli bir şey yok. Şöyle taktım. Şunu takayım. Bunu basayım düğmesine. Pardon. Yani biliyorsunuz Apple Watch'ın lanetli kordonları. Yani geçmiyordu arkadaşlar. Yani çok sinir bozan bir yapısı var. Basıyorum. Geçmiyor.
Apple bunu düzeltmeli. Değil mi?
Aynen. Ha, geçti. Şöyle göstereyim. Bayağı da güzel duruyor. Silikon kordon. Ee, Nike. Şöyle çıkarayım arkadaşlar. Şunu basayım şuraya. Şuraya da basayım. İsterseniz diğer kordonu açalım.
Hiç açmadık. Şimdiye nasip oldu.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kordonumuz böyle. Bakın.
Hmm.
Şimdi bunu takacağız.
Cırt cırtlı bu.
Bayağı da güzel arkadaşlar yani.
Hmm.
Bayağı kaliteli, cırt cırtlı. Koluma da takacağım. Şuradan basayım. Lanetli Apple kordonları. Alttan mı geçiyordu, üstten mi? Hemen şöyle bakalım. Gerçekten çok sinir bozucu. Ben unutuyorum. Arada bir şöyle. Hemen bakalım. Alttan mıydı, üstten miydi arkadaşlar? Özür dilerim burada da yani bilgisizliğimden dolayı. Lütfen beni affedin. Kameraman. Evet, kameraman da Melih Kerem Başak.
Hı hı. Rica ettim kameraman olayım diye.
İlla gel kardeşim. Kardeşim gel gel dedim, gel. Gel beraber şöyle videoyu çekelim dedi. Yok ben kameraman olacağım. Dedi ben ben kameramanlığı çok seviyorum dedi ve gelmedi.
Sence hangisi kırmızı mı? Hı.
Bence benim favorim kırmızı.
Ben de siyahı daha çok sevdim.
Bilmiyorum ya. Sevip sevilmeyeceğine bağlı.
Zevk konusu.
Ama arkadaşlar gördüğünüzde Melih Kerem de bence kırmızıyı daha çok sevecek. Şuraya basmayı unutmuşum, Allah kahretsin. Gerçekten bunu takarken biraz canınız yanabilir. Çünkü çok pislik bir kordon.
on sekiz yaş artı.
Evet. Şöyle koluma takayım. Yani bunu kırmızı üstünüz varsa arkadaşlar kırmızı üstünüzden giyinebilirsiniz.
Evet, çok şık gözüküyor.
Şimdiki favorin hangisi?
İkisi de.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı güzel yani. Ben bayağı beğenerek aldım. Daha fazla almamı istiyorsanız arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. Şöyle görüyorsunuz.
Bu arada e,
Sizin favoriniz hangisi oldu? Şunu da takayım.
evet, yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyacağız. E, Apple Watch S E'ydi değil mi?
Aynen S E.
Kaç yılında?
Daha yeni çıktı zaten herhalde, hatırladığım kadarıyla iki bin yirmi yirmi yedi herhalde.
iki bin yirmi bir mi? iki bin yirmi.
Bakarız ya sonra.
Hmm.
Dakika takamadım.
Memnun musun peki?
Bayağı memnunum. Yani çok güzel iş görüyor.
Hmm.
Bir de şunu takayım göstereyim.
Toplam kaç kordon var?
Vallahi iki kordonum tek var. Normalde bir tane daha vardı. O çok büyük geldi.
Kaç milimetre?
otuz sekiz. Ya iyi yanlış taktı. Lütfen kusura bakmayın. Ya ben zaten bu Apple kordon işlerini hiç sevmiyorum. Allah bin belasını versin. Yani daha güzel kordon yapmayı beceremediniz mi? Ey Apple. Aslında çok kolay da ben malım. Ben takamıyorum. Ben kolsuzum.
Estağfurullah.
Ben biraz noobum gibi takamıyorum. Bu da böyle arkadaşlar. Ee, bakın. Sizin favoriniz hangisi arkadaşlar? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.